Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba heyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim, konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler, ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Hala hipertansiyon, her an aksiyon. Pahalı markalar aldım parlıyorsun. Aynen lan falanlar filan, ben yüzüplüyorum sen de çatlıyorsun. Şaşmaz benim hedefim, inşallah kaçmaz hevesim. Vur son bardak çekelim, istersen bana geçelim ha. Yırtar köpek dişlerim astar, bende göbek var güzel yaslar. Abi parayı yeni buldum, gönder gelsin en güzel kızlar. Baba hepsini tavlar, bana yetişemeyen avlar. Oldu bak bizim bütün sağlar, sen de otur evinde ağla. Ağla, ağla, aa, ağla, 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 aa, ağla, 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 aa, ağla, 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 aa. Tın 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 beni kandırdın. Bebek bu gönlümü sana kaptırdım. Ah, vın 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 roket açtırdım. Gece yine alemlerde para saçtırdım. Aa, başlar festival, istediğini söylesen hepsi var bütün dostlarım. Evet illegal bebek sen güzel, ben de marjinal. Arkamda taraftar, valla bunlar çok psikopatlar. Abiler serttir sizi sakatlar. Rehberimde yüzlerce kanal var. Ağla, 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 aa, ağla.